Mümtaz Bey, şu kolları bir yarımşar santim uzatıverin olur mu?
Ya aşkım aşkım nereden çıkardın 25 yıl önceki damatlığımı giymemi? Ya o zamanlar tığ gibi delikanlıydım, içine sığıyordum. 25 yıllardan sonra sığabilir miyim ben bu kostümün içine? Keşke şimdiki siyah takım elbiselerimden birini giyseydim.
Ay olmaz. Bak ben de düzelttirdim gelinliğimi Hatice Sultan'a. İlk evlendiğimizde ne giydiysek şimdi nikah tazelerken de onları giyeceğiz. İşin uğuru kaçar yoksa.
Doğru ya, 25 yıldır acayip uğurlu geldi.
Mümtaz Bey, şu makası rica edebilir miyim bir dakika?
Ah, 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 ah!
Buyurun. Smokinin işi bitince de sakın orta yerde bırakayım deme. Bak başına bir şey gelir. Güzelce böyle askıyı as, sonra dolaba koy. Tamam mı? Bu akşam eğer nikahta bu damatlığın üstünde olmazsa o nikahın benim için hiçbir kıymeti yok. Anlaşıldı mı?
O nikahın benim için hiçbir kıymeti yok. Anlaşıldı mı? Allah. Aa, dur bakayım ya. Bu benim daha önce niye aklıma gelmedi? Muzaffer. Süper bir fikir geldi aklıma biliyor musun? <laughs> Sen var ya Allah senden razı olsun. Çak çak sağ sağ. Kolay gelsin Gözde Hanım.
Hiç boşuna yorulmayın Şener Bey. Sizin adi yalanlarınızı ayıracak tek bir dakikam bile yok.
Siz de benim adımı iyice yalancıya çıkardınız he.
Aslında yalancı biraz hafif kalır. Kısacası yalan rüzgarı desek daha iyi olacak değil mi?
Ama Gözde Hanım, siz de böyle konuşarak benim serçe kalbimi inciltiyorsunuz.
Oh, canıma değsin inşallah. Aslında daha kötü şeyler söyleyeceğim de işte RTÜK kızar diye söyleyemiyorum.
Yani bana ciddi ciddi küssünüz.
Evet, size küsüm ve barışmayacağım.
Siz bilirsiniz. <laughs> Ben de tam size şeyi söylemek üzereydim. Çünkü her yıl benim Miss Turkey'de güzellik yarışmasında finalistlerde bir kontenjanım oluyor. O kontenjanı böyle konteyner diyecektim, Allah kahretmesin. O kontenjanı sizin üzerinizde kullanacaktım ama ne yapalım? Kısmet, Layla üzerinde kullanırım bu kontenjanımı.
Miss Turkey mi?
Evet, hepsi bende. Miss Turkey, Miss Universe, Best Model, Best Temizlik. <laughs> Hepsi bende.
Geçin bunları Şener Bey. Siz yine beni kandırmak için bir sürü yalan söylüyorsunuz.
Ekmek musaf çarpsın doğru söylüyorum. Bu akşam kızlar komiteyle birlikte buraya geldiğinde mosmor olup da <laughs> görünce kızları bana içeriye gelip yalvarmayın o zaman.
Ne? Bu akşam Miss Turkey finalistleri Le Şener'e mi geliyorlar yani?
Evet, organizasyon komitesi başkanı benim ilkokul arkadaşımdır. 5 yıl aynı masada dirsek çürüttük keratayla. <laughs> Şeno dedi, senin tüken dedi en popüler tüken. Biz dedi kızları bu akşam alıp Le Şener restoranda 20 finalist. Bak altını çiziyorum, 20 finalist. Hepsini birden alıp gelip sizin orada yemek yiyebilir miyiz dedi. <laughs> Ne yapalım? <laughs> Çok meşhur bir restoranız. <laughs> Ben de ne dedim? Başım üstüne dedim.
Şener Bey, benim küçüklüğümden beri en büyük hayalim bir gün bir güzellik yarışmasına katılmaktı.
Hangimizin değildi ki? Bana da gençken Best Model of the World yarışmasına teklif geldi. Bakmayın böyle bugünkü halime. O zamanlar taş gibi vücut vardı. Manken yanımda manoş olurdu. Alain Delon görse hayran kalır, bunalıma girerdi kıskançlığından. Bir bende vücut vardı, bir de ayıptır söylemesi Yunan tanrılarında. Best Model of the World olayım diye bana kimler yalvarmadı? Kimler geldi de teklifte bulundular? Seni dünyanın bir numaralı top modeli yapalım diye. Süha Özgermi mi diyeyim, Erkan Özerman mı diyeyim, Özcan Sandıkçı mı diyeyim? Hepsi geldi, birer hafta aralıklarla kapımda yattılar. Yine de kabul etmedim. Dediler ki dünyanın en ünlü modeli olacaksın. Kaset çıkaracaksın, film çekeceksin, tiyatrolarda oynayacaksın, televizyon programları yapacaksın. Hayır dedim. Bütün kadınlar, dünyanın bütün kadınları seni gördüklerinde hayranlıklarından hüngür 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 ağlayacaklar dediler. Kabul etmedim. Elimin tersiyle ittim. Ben sade, sevgi dolu bir yaşam seçtim. Böyle alçak gönüllü bir adamım. Dünyanın en yakışıklısı olsam da ne yazar dedim. İşte böyle bir adamım ben.
Ama yine de yani ben sizin yerinizde olsam şansımı denerdim.
Sizin şansınız vardı bu gece. Ama siz onu elinizin tersiyle şık ittiniz.
Şener Bey, siz şimdi beni ciddi ciddi Miss Turkey yarışmasına sokabilir misiniz yani?
Vallahi ben sizi gerekli insanlarla tanıştırırım. Elimden geleni yaparım. Sizin için güzel şeyler söylerim. Ama ondan sonrası sizin güzelliğinize ve yeteneğinize kalmış bir şey. Bu yetenek ve güzellik de sizde fazlasıyla var.
<laughs> Ay çok teşekkür ediyorum. Şener Bey, o zaman bu akşam tanışsak o kişilerle olur mu?
Hiç sanmıyorum.
Aa, Niye?
Çünkü az önce altın kalbimi öyle kırdınız ve sulara attınız, üstüne de sifon çektiniz ki anlatamam.
Ay çok özür diliyorum Şener Bey. Bakın ben sizi affettim bile. Siz de beni affetseniz ha?
Siz beni affetseniz bile benim sizi affetmem çok güç Gözde Hanım. Çünkü gururum kırıldı bir kez.
Peki Şener Bey, gururunuzu tamir etmek için ne yapabilirim acaba?
Bilmiyorum, aklıma hiçbir şey gelmiyor. Sanki uçsuz bucaksız çölde bir bedevi ve bir deve gibiyim. Bilmem anlatabildim mi?
Peki bir kez sarılıp öpsem?
Of! Of! Siz beni hiç tanımamışsınız Gözde Hanım. Kaç bölüm oldu? Bir hatırlayın. Kaç bölümdür size asılıyorum? Benim için önemli olan bedenime değil, ruhuma sahip olmanız, ruhuma sarılabilmenizdir. Bilmem anlatabiliyor muyum?
Peki ruhunuza nasıl sarılabilirim Şener Bey?
Bunun muhtelif yönleri ve yolları var tabii.
Mesela?
Ne bileyim, böyle ulu orta, herkesin içinde, ortalık bir yerde böyle şeyler anlatılmaz, böyle şeyler konuşulmaz. Böyle şeyler gizli saklı olur. Ne demişler? İbadetle şey gizli saklı olur.
Hı hı.
Onun için sizi müdüriyete almam gerekiyor.
Hemen geçiyorum.
Siz geçin, ben de geliyorum arkadan. Necati! Necati!
Buyurun Şener Bey.
Koş, Zümrüt Hanım'a kırmızı alarmı haber ver.
Kırmızı alarm derken?
Yani her zaman olduğu gibi müdüriyete gitti diyeceksin. Gözde ile birlikte fiştikleyeceksin beni, anladın mı?
Ha, anladım. Siz yine oklavayla kafanızı kırdırıp hafızanızı unutmuş taklidi yapacaksınız.
Yok oğlum, bu sefer başka, daha süper bir planım var.
Gerçekten süper bir plan bulmuşsunuz Şener Bey.
Ulan geri zekalı. Daha planı söyledim mi ben? He? Nereden biliyorsun planı? Git çabuk haber ver.
Gideyim.
Buradan. Oradan, oradan. Dur rejiye sorayım. Aşkım aşkım.
Yine ne var hadi söyle, uğraşamam senle. Bugün sinirlerim tepemde, gelme üstüme.